Vefasız kalbim sızlamadan yaşadığım yerden farkın olmadan sensiz yaşamayı öğrettin bana. Öğrettin bana.
Anne bu sorular buraya mı giriyor anne?
Aslan, bu yol nereye gidiyor?
Hı?
Bu yol nereye gidiyor? Bak bakayım etrafına. Kimin evine gidiyor?
Hmm. Kimin biliyor musun?
Kimin?
Özge ablamın.
Hayır, şuralara bak bakayım. Kimin evine gidiyor burası?
Bilmiyorum işte.
He?
Bilmiyorum.
Ben sana biraz tüyo vereyim mi?
Var mı?
Buradan tanır o. Senin teyzen.
Buradan tanır. Öyle baksa tanır.
Bak böyle bak. Böyle bak.
Baktım mı bakın.
Şuraya bak.
Baktım burası Yamanların evi.
Adam da diyecek bir.
Şey, Gülter teyze baktı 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 tanıyamadı.
Ablamın evi.
Azra uyudur orada, hiç oyuncak oyuncak yok. Oynamak yok. Oturacaksın, kalkacaksın, bu kadar. Tamam mı? Park yeri bulabilirsek tabii orada da.